Dodo'dan herkese merhaba. Bugün hep birlikte İstanbul'daki eşsiz manzaralı Dodo evlerinde birlikte dolaşacağız. İlk turumuza başlayalım. İlk olarak tabii ki Boğaz manzaramızdan başlayabiliriz. Evin her yanında aslında ayrı bir manzara var ve evin her yanında İstanbul'da olduğumuzu, İstanbul'un eşsiz manzarasını ve tarihini en derinden hissedebiliyorsunuz. Aynı zamanda Dodo mimarları tarafından dizayn edilmiş evimizde her ayrıntı misafirlerimiz için özenle seçildi. Mobilyalarımız da aynı şekilde tüm Dodo evlerinde olduğu gibi bu ev için evin bütün teknik özellikleri, konumu, manzarası düşünülerek misafirlerimiz için özenle seçildi. Bu evimizde de iki yatak odası var ve aslında bir yatak odası yine pencereden baktığınızda boğaza açılıyor. Sabah uyandığınızda ya da gece eve geldiğinizde sandalyenizde oturup kahvenizi yudumlarken boğaz manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Bu yatak odasından çıkıp isterseniz birlikte diğer odalarımıza bakalım. Bu odadan çıktığınızda uzun bir hol sizi karşılıyor. Sağ tarafınızda misafirlerimizin tüm ihtiyaçları düşünülerek dizayn edilmiş mutfağımız var. Gelip burada isterseniz yemeğinizi yapabilir, isterseniz İstanbul'un en iyi restoranlarından yemeğinizi buraya söyleyip masada ya da balkonda yemeğinizin keyfini çıkarabilir ya da kahvenizi yapıp burada Boğaz manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Mutfaktan çıktığımızda, koridordan ilerlediğimizde sağ tarafımızda ilk banyomuz bizi karşılıyor. Banyodan çıktığımızda yine koridordan ilerlediğimizde sağ tarafımızda bir çamaşır odası var. Burada hem uzun süreli hem de kısa süreli konaklamak için gelmiş misafirlerimiz tüm ihtiyaçlarını rahatça karşılayabilirler. Aslında bütün Dodo evlerinde olduğu gibi bu evde de istediğimiz şey misafirlerimizin konaklamalarını yaparken hem İstanbul'un keyfini çıkarmaları hem de bir evden beklentilerinin tümüyle karşılayabilmeleri. Son olarak koridorun sonuna geldiğimizde ikinci yatak odamız bizleri karşılıyor. Bu oda oldukça geniş, yüksek tavanlı. Burada da yine mimarlarımız tarafından bütün tasarım trendleri takip edilerek dizayn edilmiş bu odada misafirlerinizin tadını çıkarabilir ve konaklarken İstanbul'da olmanın keyfini sürebilirsiniz.